Burayı da bakıyorum. Yakından.
Şu anda üç nokta dokuz T L civarında bir yardım yapılmaktadır. O da kamuda eğer yemekhane varsa bu yardım yapılmaktadır. Bugün sabah itibarıyla Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin yapmış olduğu açıklamada üç Ekim'de Türk İş'le bir protokol imzaladıklarını ve Türk İş'teki kamu işçilerinin ödenmekte olan elli bir liralık katkı payını bugün itibarıyla, yani on beş on iki bin yirmi ikiden geçerli olmak üzere yılbaşına kadar elli beş T L'ye çıkarttıklarını duyurmuştur. Bu ülkemizde yaşanan ekonomik sıkıntıların sonrasında hepimizin bildiği gibi bir yedi iki bin yirmi ikiden geçerli olmak üzere siyasal iktidar bütçeyi yeniden ele almak durumunda kaldı. bir bir iki bin yirmi iki tarihinde yürürlüğe konan bütçe bütün kalemleri yüzde kırk oranında artırılarak yeni bütçe bir yediden itibaren uygulamaya konuldu. Maalesef bütçe kalemleri incelendiğinde bütçenin büyük payının ranta yönelik olduğunu görüyoruz. Ülkedeki enflasyonun yılbaşından bu yana yüzde iki yüzleri, iki yüz ellileri bulmasına rağmen kamu emekçilerine verilen zamın yüzde kırklar düzeyinde kalması emekçilerin bir kat daha yoksullaşmasına neden oldu. Öylesine bir sıkıntı yaşanıyor ki kamu emekçilerine yönelik bir günlük öğlen yemeğini dahi çok gören bu uygulama giderek bardağı taşırdı. Bundan on beş gün önce iş yerlerini ziyaret ederken Uşak Tarım İl Müdürlüğü'ndeki arkadaşlar yemek ücretinin katkı payının çok düşüklüğünü dile getirdiler ve orada acı bir olayı da ifade ettiler. Yemeği pişiren aşçı ve yardımcısı kamu görevlisi memur olmasına rağmen yemeğin yaklaşık yirmi lira günlük katkı payı vermeyi kabul etmediklerini, karşılayamayacağını beyan ederek evlerinden sefer tasıyla kuruma yemek getirmeye başlamıştır. Yani yemeği pişiren memur o yemekten yiyemez duruma gelmiştir. Düşüklüğünü dile getirip, yemek ücretinin düşüklüğünü dile getirip buna ek katkı verilmesi gerek. Milli eğitimde çalışanı, maliyede çalışanı, sağlıkçısı, bu insanlar kamu hizmetini yürütüyor.